Eski MİT mensubu Mehmet Eymür bu sabah tedavi gördüğü hastanede öldü. Uzun süre emniyet ve MİT'teki farklı kliklerde yer aldıkları için rekabete girdikleri belirtilen eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar, Eymür'ün ölümüyle ilgili T yirmi dört yazarı Tolga Şardan'a konuştu. Ağar, Eymür için Allah rahmet eylesin, ölünün arkasından konuşulmaz dedi. Cenazeye dışarıda olduğu için katılamayacağını belirten Ağar, ailesine başsağlığı dileyeceğini de sözlerine ekledi. Peki Mehmet Eymür kimdi? Kızıldere Operasyonu'nun şefi, Kontrgerilla'nın kilit ismi Mehmet Eymür hayatını kaybetti. Eymür'ün hayatında birçok kişi var merak edilen. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın daire başkanı Eymür kim? Bu videoda bu sorunun ve hangi operasyonlarda yer aldı? Bu gibi soruların cevabını arayacağız. Değerli izleyiciler, bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul'da doğan Mehmet Eymür, Türk istihbaratının önemli isimlerinden biri. Babası Mazhar Eymür, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın öncülü olan kuruluşun kritik ismi. Mehmet Eymür, MİT'te Hiram Abbas'la birlikte birinci Ordu Komutanı Orgeneral Faik Türün'ün emrinde çalıştı. Eymür'ün adı otuz Mart bin dokuz yüz yetmiş ikide gerçekleşen Kızıldere Operasyonu'nda T H K P C ve T H K O önder kadrolarıyla birlikte kaçırılan İngiliz teknisyenlerin öldürüldüğü olayda yer almasıyla anılmıştır. Aynı şekilde on dokuz Şubat bin dokuz yüz yetmiş ikide Ulaş Bardakçı'nın yaşamını yitirdiği operasyonu da yönetti. Kontrgerilla faaliyetinde önemli rol oynayan Eymür, Amerika'nın özel harp ekipleri içinde Hiram Abbas'la birlikte görev aldı. Abdullah Çatlı gibi isimlerle çalıştı. on iki Eylül sonrasında Asala'ya karşı görev aldı. Türkiye'nin en karanlık süreçlerinde derin devletin iki farklı kliğinde yer aldığı belirtilen Mehmet Eymür'le Mehmet Ağar'ı karşı karşıya getiren bazı olaylar kamuoyuna da yansımıştı. Ağar'ın emniyette, Eymür'ün ise MİT'te yükseldiği dönemde bin dokuz yüz seksen üçte kurulan MİT Kaçakçılık Şubesi'nin başına müdür olarak atanan Eymür, bin dokuz yüz doksanda suikast sonucu öldürülen MİT mensubu Hiram Abbas'ın en yakın çalışma arkadaşı olarak tanındı. bin dokuz yüz seksen dört seksen sekiz arasında İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı olarak çalışan Ağar ise bin dokuz yüz seksen sekizde Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne, bin dokuz yüz doksanda İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne atandı. İki ismi karşı karşıya getiren ilk olaysa bin dokuz yüz seksen yedide patlak verdi. Mehmet Eymür, kaleme aldığı ve tarihe birinci MİT raporu olarak geçen raporda ülkücü çete lideri Abdullah Çatlı'nın MİT tarafından kullanıldığını ancak daha sonra kontrolden çıkıp kendisini bile görevden aldırmak istediğini ileri sürdü. Eymür, söz konusu raporda Nevzat Ayaz, Ünal Erkan ve Mehmet Ağar gibi polis teşkilatında üst düzey memurları ve siyasileri mafyayla bağlantılı olmakla suçladı.
Raporun Ocak bin dokuz yüz seksen sekizde Aydınlık Hareketi'nin yayın organı iki bine doğruda yayınlanmasının ardından on Ocak bin dokuz yüz seksen sekizde Eymür istifa ettirildi. Eymür, MİT'e bin dokuz yüz doksan beşte Kontrterör Daire Başkanı olarak geri döndü. doksanlı yıllarda işlenen çok pek çok faili meçhul cinayette Mehmet Ağar gibi onun da adı vardı. Daha sonra katıldığı bir televizyon programında Mehmet Ağar'ın gücünün gayrimeşru hayattan geldiğini belirten Eymür, Mehmet Ağar'ın burun ameliyatı olduğunu söylemiş, sebep olarak kokain kullandığı imasında bulunmuştu. Eymür'ün açıklamalarına cevap veren Ağar ise burun ameliyatını sağlık gerekçesiyle yaptırdığını, kokain kullanmasının söz konusu olmadığını belirtirken, Eymür'ün diğer iddiaları içinse eğer söyledikleri doğru olsaydı MİT müsteşarı olarak emekli olurdu demişti. İki isim arasındaki son tartışma ise yaklaşık iki sene önce yaşandı. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in kendi işlediği bazı suçları da itiraf ederek yaptığı ifşaların ardından gözler derin devletin başı dediği Mehmet Ağar'a çevrilmişti. Bu dönemde Mehmet Eymür'ün de T yirmi dörtten Gökçer Tahincioğlu'na verdiği ve işkence yaptığını kabul ettiği röportaj ses getirmişti. Tahincioğlu'nun JITEM gerçek mi sorusuna JITEM gerçek elbette. Veli Küçük'ü de iyi tanırım. Yanlış işlere giriştiler. JITEM şu bu falan filan diyen Eymür, faili meçhullerle şöyle anlattı o süreci. on sekiz kişiyle ilgili dava. Tarık Ümit'ten aldığım listeleri falan verdim hep. Bizde çalışan Kaşif Kozinoğlu, Ergenekon operasyonu sırasında cezaevinde ölen eski MİT mensubu bu grupla çalışanlardan biriydi mesela. Tabii ben bu cinayetleri rapor ettim. O raporları usulüne uygun biçimde verdim. Devlet benim gözümde her şeyi yapabilir. Meşrudur. Benim için böyle. Ama işin içinde menfaat varsa. Bu kadar para ver yoksa seni öldüreceğim. Bu insanlar maalesef böyle öldürüldü. Sözüm para etmedi. Ben o dönemden itibaren yazdım, raporladım, anlattım. Herkes espriyle rica ediyordu. Bizi de yaz da yükselelim diye. Ben yazdıkça Mehmet Ağar güçlendi. Ben bunları yazdım, rapor ettim. O kadar enteresan bir şey ki bu. Menfaatler önemli. Çiller bu cinayetlerden haberdar değil miydi? Biliyordur. Ama Mehmet Ağar kim bilir nasıl takdim ediyor. Ağar bunlara pasaport veriyor, yetki veriyor. Sedat Peker'le karşılaşmasını da anlatan Mehmet Eymür'ün açıklamalarından satır başları da şöyle. Sedat Peker'le geçmişte bir kere karşılaştım. Bir akrabanın evinde karşılaştık tesadüfen. Benim yazdıklarım vardı o zaman. İsmi geçiyordu. Ben artık iş adamı oldum dedi. İş adamı arkasında otuz kişiyle gezmez dedim. İş adamı olmanı temenni ederim ama bugünkü durumun benzemiyor dedim. Öyle bir konuşmamız geçti. Tahminimden fazla okuyan bir adam. Diğerleri gibi değil pek. Yeşil yaşıyor mu? Zannetmiyorum. Oğluyla falan konuştum. Herhalde parayı bölüşenlerden biri temizledi onu. Ortadan kaybolduğu zaman bayağı aradık o zaman. Arabasını Bahçelievler'de bulduk. Şoförü vardı. O da ortadan kayboldu.
Abdullah Çatlı ile arasında geçen bir diyaloğu da anlatan Eymür, Çatlı ile bir münakaşam oldu. Bebek'te bir restorana getirmişti biri. Dedim ki uyuşturucu işi yapıyorsunuz. O zaman yurt dışında yaşıyorlardı. E biz mecbur kaldık, aç mı yaşayalım dedi. Başka iş yapamayacak mısın dedim, münakaşamız oldu. Bahçeli Evler katliamı devletin parmağının olduğu cinayet değil. Her türlü pisliğin içindeler zaten. Nuri Gündeşler, eski MİT Bölge Başkanı, kullandı onları. Birileri tabii kullandı. Hiçbir şey de yapmadılar. Asala'yı bitirdik hikayeleri palavra, yalan. Fransa'da bir mezarlıktaki anıta bomba koydular. Başka yaptıkları bir şey de yok ifadelerini kullandı. Değerli izleyiciler, öte yandan Sedat Peker'in son zamanlarda sesi pek çıkmıyor. Arada bir şehit olduğunda ya da milli manevi bazı değerlerle ilgili birileri bir şeyler paylaştığında bu paylaşımları retweet ederek sesini duyuruyor. Ama mevzu bahis Gazze olunca Sedat Peker'in sesini duymak pek mümkün olmadı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde hayatına devam eden, burada aslında bir yerde esir hayatı yaşadığını da gözler önüne seren Sedat Peker, Gazze ya da İsrail söz konusu olduğunda tek bir tweet atamadığı gibi atılan tweetleri de ne beğenebildi ne de retweet edebildi. Zira Gazze'de bir soykırım var. Bu soykırıma Sedat Peker'in sessiz kalması normal şartlar altında mümkün değil gibi. Olası değil. Ama görünen o ki Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki rahatının bozulmaması için Gazze meselesinde İsrail'e sataşmaması, Gazze'yi de desteklememesi gerekiyor. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.